Merhaba güzel insanlar. iki bin yirmi beş yirminci hafta ve dördüncü işlem günü. Bu da ne oluyor? on beş sıfır beş oluyor. Evet, yüzde on, yüzde dokuz kafadakilerimiz, yüzde beş, yüzde beş, yüzde beş, yüzde dört de sonlardaki hisselerimiz. X U yüze bakalım haftalık grafiğinde. yedi ortalamamız yirmi biri yukarı doğru kesmek istiyor. Mavi ana fiyat, o da yukarı doğru gitmek istiyor. Bugün küçük bir negatifliğimiz var. Ama bizim için mühim olan bir kanal içinde şu anda hareket ediyor olması ve sekiz bin yedi yüzün altına vermiyor oluşları. X U otuza bakalım. Bu güzelliğimizde görüntüsü bu şekilde. X U beş yüz bu da güzellik yapmaya devam ediyor. Bizi asıl ilgilendiren X tüm Y. Bu güzelliğimizde mavi ana fiyat, turuncu yedi ortalama birlikte el ele yukarı doğru bir çıkış mevcut. O zaman bakalım kartonla bugün başlayalım. Kartonun haftalık grafiği bize der ki, şurada görüyoruz bir çanağı yapmış, sonra yine bir düşmüş. Mühim olan şu W'nin daha üstünde bir dip yapışı ve yükselen dipler. Sonra artık bir yere oturmuş. seksen ikiye oturmuş. Yani şu sarıyı buraya kadar uzatabilirmişiz. Buradaki doksan artık gözümüzün gördüğü, dilimizin döndüğü sürece seksen dokuz doksanların üstünde oturmuş olması. Bakın yine şurada matematikçi bize bir işaret çakıyor. doksan dörtlere bir hedef olabilir. Bunu da takip etmekte yarar var. Mesela karton san deyince bir de kaplemin bakmak lazım. Evet, kaplemin de bugün yüzde altı düşse de mesela niye yüzde altı düştüğüne bir bakalım. Bir yere iğne atmıştır. Şu güzelliklere değmiş.
Şöyle yaparsak belki biraz daha. Buraları bir güzellik yapmış buna. Peki dolar bazlı mesela bakalım. Haftalık biraz daha net olur. Şöyle sanki yatay yukarı doğru bir kanal içinde hareket ediyor. Güzelliğimiz. Evet, gördüğümüz gibi yine aynısını burada yapmış. Yukarı iğne atıp aşağı çakmışlar. İğne atıp aşağı çakmışlar. Demek ki beş doksan ikinin üstündeki kapanışlar daha bir olumlu olacaktır. Kaplama için. Evet. O zaman karton bir dikkatimizi ne yapsın? Şey etsin. Evet, sönmeye bakalım. Yine geçen haftanın, geçen haftalarda en çok yükselenlerde listenin başındaydı. Şekil bir A'da olduğu gibi. Mesela iki hangi haftalarmış bunlar? iki Nisan haftası, yedi Nisan haftası. Şu aslında bir düşüşün habercisi de olabilir. üç tane yükselen dip. Bir dolar bazlı bir de bakalım. Evet, zamanında gördüğü bir yirmi dört dolarlar var. Yine bakın. iki bin yirmi birde bu noktaya değdirmişler. Aşağı çakmışlar. Şuradaki hareket güzellik sanki ileriki zamanlarda yine bir roket olabilir. Diye biz şuraya gelelim. İşte bu çizgiyi üç kırk üçü geçemediği için de aşağı çakmışlar. Şurayı da sıkıştırmaya çalışıyorlar şu anda. Her şey olabilir. Peki sönmez pamuk var bir de. Bir de ona bakak, bakak görek.
Ne zamanmış bu hareket? iki bin yirmi üç. İki yıldır çakıyorlar aşağı doğru. Dolares olarak da böyle bir grafik mevcut. Yani demek ki bir otuz üçün altına sarkıtmak istemiyorlar. Uzun vadede şöyle bir çanak mı olacak acaba? Bekleyip göreceğiz. Sky haftalık grafiği bize der ki şurada güzel bir hani W mi yapar demişiz, yukarı kaldırmış. Aynısını burada, şu hareketin aynısını burada yapar mı? Bahisler açılsın. Hadi bakalım. Bekleyip göreceğiz veya alıp göreceğiz. <laughs> Veya günümüzü göreceğiz. Hadi bakalım. Şöyle bir de tarih yazalım da sonra patlamasın olay. Bugün ne yaptık? on beş sıfır beş yaptık. Soldaki W'yi yapar mı? Fiyatı da yazalım bari de. doksan iki altmış. Evet, o zaman ne diyoruz? Sky bir dikkatimizi şey etsin. Destek. Yine neredeyse her haftanın popüler hissesi olmuş. Gidiyor bakalım. Yolu farı, farı radyosu açık olsun. Evet, K L R. Efendim, haftalık grafiği bize der ki bir düşen trend çizmişiz. Artık sağa doğru yukarı vermiş. Şuradaki W. Bakalım burada bir satış gelecek mi? Veya kırmak isteyecek mi? Bunun üstündeki dediğimiz otuz iki otuz üçlerde kalıp nasıl yukarı doğru tetikletecektir. D L R ne der acaba? Güzel bir M düşüşünden sonra Evet, sıfır seksen altının üstündeki kapanışlar yukarı doğru have a nice flight cabin cross check dedirttirir gibi duruyor. Yine matematikçi canavar gibi çalışmış. Sonraki hedefleri tak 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 bunları geçmek isteyecektir. Ama ne yapalım? Buna bir dikkatimizi çekelim. Evet, derhal yine hafta içinde en çok yükselenler de yerini almış. Almış da ne yapmış? Artık ne yapmış? Mavi fiyat yediyi aşağı doğru kesip yirmi bire doğru fiyat gelmiş. Bak yedi yirmi birden çok açılmış. yedi bir yerde buluşacak yirmi bir ile. Evet, P S D yine hafta içinde en çok artan hisse senetlerimizden bir tanesiymiş. Şu iki tane alçalan trend çizmiş. İkisini de kırmış, hedeflerle kıra kıra. Birinci hedef, ikinci hedef. Ondan sonrası Nirvana mı? Evet. Yazdık mı? Şuraya yazalım bunu. P S D Ç. Evet, Cemaş'a bakalım. Yine hafta içinde en çok yükselenlerde yerini almış. Mesela bu güzelliğimiz fiyat yedi ortalamaya geliyor. Tekrar yukarı çıkıyor. Burada yedi ortalama artık kesmiyor. yirmi bir arası çok açık. yedi ortalamanın artık bu da aşağı doğru bir dönme olabilir. Ya da dolar olarak baktığımızda yedi ortalama gördüğünüz gibi şu destekten geriye salmış. Bunda yıllar öncesinde bir üç kırk yedi dolar mevzusu var. Şu anda sıfır yirmi dörtlere değiyor. Bakalım onun üstünde kalması tabii ki sıfır otuz sekizleri tetikletecektir. Zedur yine hafta içinde en çok artan hisse senediymiş. Evet, altı elli dokuzdan dokuz otuz ikilere dokuzları da geçmiş. Evet, hedef yukarısı olabilir. Bunu aracı kurumuza danışalım. Ne diyecekler bakalım. Evet, M R G.
En azından şu an bir seksen sekizler hedefe girmiş olabilir. Gentaş güzel bir kanal çalışmasından sonra iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört bir yıl sürdürdükten sonra Have a nice flight, cabin cross check kırk beşlik çıktıktan sonra yine bir kırk beşliği çakmışlar. Bakın gördüğünüz gibi fiyat bir yirmi bire geliyor, destek alıyor, tekrar kalkıyor. Peki mumda baktığımızda evet, U S D T tamam, daha çık artık dinozor. Bakın artık dolar bazlı en çok kazandıran hisse senetlerinden biriymiş, gördük mü? Yükselen dipler iki bin yirmi dörtte sıfır yirmi bir, şu an sıfır altmış altı. Bu aşkın devamı var mı? Bakın buradan bir dönüş bekleyelim. Aracı kurumumuz ne diyecek bakalım. Evet, şurası güzel olmuş. üç tane dip. sıfır altmış yedinin üstündeki kapanışlarda Have a nice flight, cabin cross check. Gentaş var mı burada? Yok. Aracı kurumuza danışalım. K S. Daha ne yapsınlar ya? Daha ne yapsınlar? Dinozoru göstermişler bize vallahi. iki bin yirmi üçe gelmiş. İşte dipten bir hisse senedi almak istiyorsan küçük bir şey al, bekle. Düşerse biraz daha alırsın. Çıkarsa vardı dersin elimde. Yine buraya kadar uzatabiliyormuşuz işin açıkçası. Kabaca. Evet, şu anlık güzellik.
yirmi beş altmış altıya kadar bir hareket bereket olabilir mi? yirmi iki stop demezse. Şurası. Yine de biz bu dikkatimizi şey etsin, aracı kurumuza danışalım. Nibaş. Haftalık grafik bize der ki ben bir doksanlardan düştüm diyor dörtlere. Şimdi salına salına çıkıyor sanki. Fiyat sarı, fiyat evet turuncu ve yirmi bir. yedi yirmi bir güzellikler içinde. Evet, yirmi birin üstündeki kapanışlarda yirmi dördü tetikletebilir. Ama al dursun depoda. Danış aracı kurumuna temeli de iyiyse. Peki bir de Çimsa diyelim. Bakın iğne atmış. İğne attığı yerlerde bile burada bir güzellik yapmışlar. Burada da bu destek olmuş. Şöyle bir alçalan çizmişiz. Yatayımız da var. Sanki yukarı doğru bir güzellik olabilir. Peki dolar bazlı baktığımızda bir bir seksen yedi var. Şu an trend yukarıymış gibi gözüküyor. Bakalım aracı kurumumuz ne diyecek? Şöyle de biz bir Çimsa yazalım helalinden. Evet, Bimstel. Haftalık grafiği şu anda yukarı gözüküyor. Bak. Canavar gibi. Peki dolar bazlı ne diyor? Tamam işte dolar bazlı da kazandırıyoruz tam. Canavar. sıfır kırktan bir kırk dört. Format. Bedelli bölünecek bu da galiba. Haberlerden bir inceleyebilirsiniz.
Bu güzellikle bakın testere hareket tarzı yukarı çıkıyor. Bu birinci hedef, ikinci hedefi yazma, yazdığımızda bunlar yoktu bu bölge. Evet, görüyor musunuz niye sıfır on üçten döndüğünü? sıfır on üçten sıfır sıfır sekize. Vay vay vay. Bir şey mi yapacaktık? E, ne yapacaktık? Yani mühim olan şu an yukarı gidiyor gibi gözüküyor. Fiyat yedi ortalama, yirmi bir ortalama. Evet efendim, Patek diyelim. Haftalık grafiği bize der ki yirmi birin oturmasını beklemişler herhalde. O yüzden aşağı doğru çakmışlar. Evet, fiyat yedi ve yirmi bir. Bakalım nasıl şekillenecek. Ruziye. Eski ismi Almet'ti. üç beş iki bin yirmi ikide üç nokta ikiye çıkacak mı derken gördüğü on bir liralar, on liralar. Şu an aşağı doğru bir kesişim mevcut. Herhalde biraz daha aşağı salarlar. B L C. Evet, bunun haftalık grafiği bize der ki on yedinin üstündeki kapanışlar yukarı doğru bir hareket olacaktır ama tabii ki aracı kurumuza bir danışalım, dikkatimizi şey etsin bu. Berksan bir şöyle yatay kanal yapacak mı diye sallamışız.
yirminin altına salma, salmamaları pozitif diye düşünebiliriz. Safkar. Evet, güzel, buradan bir çakmışlar. Peki niye çakmışlar? Sebebi hikmeti dolar resmi. Evet, şurada bir çizdiğimiz var. Onu geçirmişler. Artık inişe burada geçsin diye karar vermişler. Zaten mühim olan iki otuz dokuzdan sonra bir satışın gelebileceği. Bu da zaten bir ikinci haftadan sonra getirmişler. Peki nereye kadar düşer? Bakacağız, göreceğiz. Manas. Şelale düşüşü fena. Vardır bir hikmeti. Sent. Çaktıktan sonra acaba çıkacak mı? Yani sıfır yirmi dokuzların sıfır otuzlar. Yani şurasında bir de mum olarak bakalım. Fena tehlikeli. Aracı kurum ne diyecek? Ona danışalım. Şöyle bir çizelim kalsın. Takip alalım bunu. Enerya.
Mühim olan buraya bakalım ne yapacaklar. Ha, güzellik ne? Aşağı çakıyorlar ama yirmi bire değdirmeden bir mum olarak bakalım bir de yaklaştırıp yukarı doğru döndürmeleri. Evet, dört nokta yedi beş doların üstündekiler yukarı doğru gidecektir. O zaman bu da dikkatimizi şey etsin. Aracı kurumumuza danışalım. Kuyaz. Kuyumcular Çarşısı de eski ismi. sıfır otuz ikiden bir lira. Daha ne yapsın? iki bin yirmi dört Temmuz. Ben sizin için daha ne yapayım diyor. Şu an bir aşağı dönme muhabbeti var gibi gözüküyor. Lidya. Bu da eski ismi Tetmet Gıda'ydı. Bakar mısın güzelliği? altı yüz liradan on sekiz bin lira. Evet, artık buralar destek olmuş. Yukarı doğru döndürdüler mi acaba? Aracı kurumumuz ne diyecek bakalım. Evet, dolar bazlı niye buradan döndüğü belli. dört yüz kırk üç doları geçirmemişler. Bir gördüğü beş yüz on bir iğne atmış. Yani neler olabilir neler. Evet, Gezinomi yine güzel bir çıkış devam ediyor sanki.
beş dolar hedef mi demişiz? üç otuz yedi olduğunda Nisan ayında beşe gelmiş. beşe geçmiş. Vay. Bazı yerlerde yirmi bire değmiş. Bazı yerlerde yaklaştırmışlar. Hadi şuradaki düşüş herhalde bilerek yaptılar ki biraz daha gelsin. Evet, Tera. Güzellikle güzide çıkışını devam ettiriyor. Daha bir kapital bakalım. Çaktıktan sonra illaki döndürüyorlar. Niye burada stop olduğunun sebebi hikmet. Bir iğne attım bir yerlere atmış tabii ki, atmaz mı? Hasta çok piyasada. Evet, bunda takipte kalmakta fayda var. Arzum.